Sayın milletvekilleri, Tasnif Komisyonu tutanağı gelmiştir. Okutuyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçimi için yapılan 3. tur oylamaya 524 üye katılmış, kullanılan oyların dağılımı aşağıda gösterilmiştir. Saygıyla arz olunur. Tasnif Komisyonu. Üye Ömer Ünal, Konya Milletvekili. Üye Kemal Zeybek, Samsun Milletvekili. Üye Zülfikar İnönü Tümer, Adana Milletvekili. Tülay Kaynarca, İstanbul Milletvekili. Üye İsmail Tamer, Kayseri Milletvekili. Ankara Milletvekili Ayşe Gülsün Bilgehan, 125 oy. İstanbul Milletvekili İsmail Kahraman, 316 oy. Kayseri Milletvekili Yusuf Halaçoğlu, 40 oy. Mersin Milletvekili Dengir Mir Mehmet Fırat, 41 oy. Boş oy yok. Geçersiz 2 oy, toplam 524.
Sayın milletvekilleri, bu sonuca göre İstanbul Milletvekili Sayın İsmail Kahraman öngörülen, anayasada öngörülen çoğunluğu sağlamış ve 316 oyla Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı seçilmiştir. Kendilerini <clears throat> tebrik eder, başarılar dilerim. Sayın Başkan teşekkür için söz istemişlerdir. Buyurunuz.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, sizleri ve şahsınızda yüce milletimizi saygıyla selamlıyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanlığı gibi yüce bir görevi tevdi ederek şahsıma göstermiş olduğunuz güvene şükranlarımı sunuyorum.
Bu dönemde yapacağımız çalışmaların milletimizin esenliğine, huzuruna, mutluluğuna, devletimizin her yönden daha da gelişmesine katkı sağlayacağını diliyorum, umuyorum. Belirtmek isterim ki, gerçekleştireceğimiz yasama ve denetim faaliyetleri anayasaya, mevzuata ve iç tüzüğe uygun olarak tam bir tarafsızlık içinde yürütülecektir. İnanıyorum ki milletvekillerimiz ve partilerimiz meclisimizin etkin ve verimli bir şekilde çalışmasında, saygınlığının korunmasında gereken hassasiyeti gösterecektir. Milletimizin bizden beklentisi de budur. Bu vesileyle kuruluşundan bugüne kadar meclisimizde görev yapmış olanlardan vefat edenleri rahmetle ve minnetle anıyor, yaşayanlara hayırlı ömürler niyaz ediyorum. Meclisimizin 26. döneminin yemin töreniyle başkanlık seçimi çalışmalarını yöneten Geçici Başkanlık Divanı'nın başkanı Sayın Deniz Baykal'a ve üyelere teşekkürler ediyorum. Milletimize ve devletimize hayırlı, hayırlı neticeler sağlayacak çalışmalar yapmayı bizlere nasip etmesini Allah'tan diliyorum. Göstermiş olduğunuz teveccühe şükranlarımı sunuyor, hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Sayın milletvekilleri, Sayın milletvekilleri, buyurun.
Millet Meclisi Başkanı'nın yaptığı teşekkür konuşmasında bu meclisin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anmamasına üzüldüm.
Sayın milletvekilleri,
Ben umumi bir ibare kullandım efendim.
evet.
Bütün hizmet verenleri rahmetle aldım. Kaldı ki salı günkü oturumda geniş şekilde konuşacağım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sayın milletvekilleri, gündemimizde yer alacak konuları görüşmek üzere 24 Kasım 2015 Salı günü saat 15'te toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum.